Merhaba arkadaşlar, bu birinci partım. Yani bunda bazı şeyleri yapacağım ve size gördüğünüz üzere ekranda gösteremiyorum bilmiyorum ama arkadaşlar size bir önceki videomda gösterdiğim Rons Mob'u yapacağız. Hemen gösterdiğim o modu yeniden yapmaya çalışacağım. Hemen bunları yazıp tekrar beraber yapacağız. Arkadaşlar buradayım ben hemen. Şuradan Gayve diyeceğiz hemen. Şuraya girelim. Burada ben bayağı bir deneme yaptım galiba. Gayve. Uzaklaş. Com. Dur bir dakika. I P yok. I P. Uzaklaş. Com. Man block. Direkt yaz at. Ah. Yoğurt yazmışım. Gibi. I P. Command Command block blocking. Heh, verdi bana bir command bloğu. Hemen buraya geldik. Buraya bunu koyduk. İçine girdik. Buraya hemen aynı kodları yazacağız. Buraya hemen giriyoruz. Ondan sonra buraya scoreboard, scoreboard, bir dakika. Scoreboard, objective, set, set display, sidebar, buraya A D D, Rons, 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 modern, modern, modern. Hemen buna giriyoruz. Yenile, koşullu, her zaman eski, hemen monst, mob. Hemen bunu açtık. Bu birinci partımız arkadaşlar. İkinci partımızda modu göstereceğim ve hepsi de geçerli olacak. Haydi bakalım.